Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Men neffese an mu'minin kurbeten min kurabid dünya neffesallahu anhu kurbeten min kurabi yevmel kıyameti. Kim ki bir müminin dünyalık bir sıkıntısını giderir, ona bir rahat nefes alma imkanı sağlarsa, Allah da ona rahat bir nefes alma imkanı sağlar, onun bir sıkıntısını giderir. Neffese kelimesini kullanmış Peygamber Efendimiz, elbisenin boğaza yakın kısmını açarak böylece kişinin rahat bir nefes almasını sağlamaktır neffese kelimesi. Kim ki bir Müslümana rahat bir nefes alma imkanı sağlarsa bu dünyada, Allah da ona rahat bir nefes imkanı sağlar. وَمَنْ يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَهُ اللّٰهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Kim de dünyada bir Müslümanın bir sıkıntısını giderir, bir problemini çözümler, onu rahatlatırsa, Allah da hem dünyada hem de ukbada onun bir sıkıntısını giderir.